Bunlar da misafirlerimiz. Biraz önceki videoda konuştuk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Adamlar millet doğasında eti koyacaklar. Bize sağda olur, bize koyacaklar.
Evet, burada bir müteahhit var. Siz de hoş geldiniz. Alo, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Alim ne diyorsun?
İyi hocam, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de video çekiyorum sana.
İyi, sağ ol.
Sen de çalışıyor musun tekstilde?
Ha, çalışıyorum, çalışıyorum.
Güzel, çalışın. Hoş geldin dedik mi size de? He, sizlere de zaten hoş geldiniz dedik. Evet Eren.
Buyur hocam.
Biraderlere bir şey diyor mu?
Selam söylüyorum. Kendilerine iyi bak.
Kendilerine iyi baksınlar. Oğlan büyüyor mu nasıl?
Büyüyor.
Bu akşam niye getirmedin buraya?
Götüreceğim onu.
Oraya götüreceksin. Götür götür. İzleyenlerine bir şey diyor mu izleyenlerine?
Selam herkese.
Herkese selam dedin. Sizinle görüştük müydük?
Görüşmedik.
He. O zaman siz de tanıyalım.
Ben Hami Öztürk.
Evet. Simeri'den.
He.
Ferfeni'ye mi geldiniz buraya?
İstanbul'daydım. Geldim Ferfeni'ye denk geldik.
He.
He.
Çok güzel oldu. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İzleyenlerine bir şey diyor mu? Yolderlere, Simerlere.
Herkese selam. Beni tanıyan tanımayan, seven sevmeyen herkese.
Herkese selam. Herkese. Sevmeyen var mı ki?
Ya belki vardır.
Yoktur ya. Sevmeyen yoktur.
Herkes beni sevmez sevmez oluyor.
Evet. Burada misafirlerimiz var. Evet Ergin Bey. Bekliyorum.
Bekliyorum ha.
İyi beklemeler. Sizinle görüştük mü dışarıda?
Görüştük.
Evet.
Hocam nasılsınız? Hoş geldiniz.
Evet, burada bir misafir daha var.
Hocam ben senden fazla geliyorum. Ben misafir sayılmam.
Öyle mi?
Evet.
Misafir sayılmaz olur mu ya?
Misafir olarak mı görüyorsun artık yani?
Samsun'dan Bulut Emlak.
Evet. Seninle.
İzleyenlerimiz Samsun'dan ev sahibi olmak isteyenler Bulut Emlak'ı arayacaklar.
Evet. Yardımcı oluruz her zaman.
İstediği şekilde değil mi?
Aynen öyle.
İstediği fiyata, istediği ebatta evleri bulacak.
Var.
Ferfeni'ye mi geldin? Burada mıydın zaten?
Buradaydım 2 gündür hocam.
2 gündür buradaydın, haberimiz yok. Hoş geldin.
Ferfene bahane gezme şahane. Gel.
Çocuklar da buradalar mı?
Buradalar hocam. Yarın döneceğiz nasip olursa.
Buradan izleyenlerine bir şey diyor mu?
Herkese selam ediyoruz.
Samsun'dakiler, Pınarbeyi'ndekiler, Yoldere'dekiler.
Aynen. Aynen. Herkese selam ederiz.
Recep Yıldırım, Yoldere Köyü'nün eniştesi.
Evet. Aynen öyle.
Yoldere Köyü muhtarı Fahri Kılıç'ın damadı.
Siz de bu köyün eniştesisiniz hocam. Siz de o zaman.
Ha, seninle bacanak mı biz?
Siz de misafirsiniz o zaman.
Koy bacanağı.
Evet. Aynen köy bacanı.
Ha, yürü. İşin ayna.
Aynen öyle.
Gerçekten mi? Çal çal oyna. Evet Bulut, sen ne diyorsun?
Oturuyoruz valla, bekliyoruz. Hoş geldin.
Evet, Recep'in kayıkçısı.
Sen şunu aklında
Senin de damadın.
Evet, bizim de damat.
dur.
2 numaralı damat.
Bak vallahi.
Sağ ol, teşekkürler.
Sen de ki sen ayarladığın zaman dayı
Evet Onur, ne diyorsun?
Hemen gelmem lazım.
Oturuyorum, Ferfene yiyeceğini.
hemen geldi, ben hemen geliyorum.
Sen de çalışıyor musun tekstilde?
Düşürdüğüm zaman o zaman haberim yok.
Sen girmedin.
Düştüğü zaman hemen dayı de hemen geldi.
Teşekkürler. Evet, Ekrem gelmiş buraya. Evet, sen de Ferfeni'ye. Baban gelmiyor mu baban? Teşekkürler.
Evet, Nail Bey'in damadını bir de buradan tanıyalım.
Ben Bahadır Öztürk hocam yani.
Bahadır Öztürk, Nail Temiz'in damadı oluyor.
Öztürk, evet. He. Evet.
Aynı zamanda da Yoldere köyündenmişsin.
Ben bu köylüyüm, evet. Evet, Yeyneliyim.
Evet. Yoldere köyünden kimin nesiydi?
Molla Osman'ın torunuyum ben.
Ne Osman'ı?
Yeynen Osman'ın torunuyum.
Küçük Bekir'in oğlu
He, Küçük Bekir'in oğlu Osman'ın torunu.
Osman'ın
Evet. Evet. Sucu Muhsin'in oğlu. Köyümüze hoş geldiniz. Mustafa sen de hoş geldin diye.
Hoş bulduk hocam.
Buradan var mı diyeceğim?
Sağ olun, selam söyle herkese.
Oldu. Aleyküm selam. Evet Emre, ne diyorsun?
İyi hocam. Ferfeneyi bekliyorsun.
Ferfeneyi bekliyorum. İyi beklemeler. Evet. Sizi tanıyalım.
Ben kim hocam?
He?
Mehmet Yıldırım ben.
Evet. Mehmet Yıldırım kim? Nereli?
Muhammed Yıldırım. Tokat Erbaalı. Nerede olacak?
Tokat ERBAA.
Yoldere köyünden.
Yoldere köyünden.
Tabii.
Kimin oğlu?
Mustafa Yıldırım'ın oğlu. Biraz önce konuşan.
Mustafa Yıldırım'ın oğlu.
Aynen.
Var mı buradan izleyenene bir diyeceğin var mı?
Herkese selam olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, bu akşam Salih'e yardımcı sensin.
Öyle hoca ya.
Evet. Öyle. Evet. Kolay gelsin. Görüldüğü gibi millet toplanıyorlar ferfene yiyeceğiz diye. Evet, Salih ile Ufuk buradalar. Evet Salih, ne diyorsun?
İyilik hocam senden.
Salih Korkmaz. Biz de geldik şöyle.
İyi yapmışsın.
Diyeceğin var mı? Söyleyeceğin bir şey var mı?
Herkese selam.
Sağ ol, teşekkürler. Ufuk,
Sen orada değil mi hocam?
Almanya bir şey diyor mu?
Selam söyleyeyim hocam.
Sade selam söylüyorsun. Kaçıyorsun kameralardan. Ufuk kameradan kaçıyor.